Zeus'un manavından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Anıl, yeni videoda karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber tecavüze uğruyoruz. Biraz oyun sesini kısabilir miyim ya? Kanser olacağım. Kız. Kız bana gene çok geliyor da şu an size normaldir. Ben silah yarışı oynuyoruz beyler. Çok iyi tarıyorum ama. Silah yarışı oynuyorum işte öyle CSGO. İnşallah oyunun sesi çok geldiği için ben de yüksek sesle konuşmuyorumdur. Ölebilir misin ya? Ölebilir misin kardeşim? Gel gel gel. Ah be, pompalandık. Gene hala noob'um beyler. Yavaş yavaş gelişeceğim, yavaş yavaş. Bunların hepsi yavaş yavaş olacak beyler. Yavaş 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 yavaş. Ah be, pompalısı varmış adamın. Abi hala oyunun sesleri çok geliyor. Ses ayarları. Kız abi. 1. Tamam mı? Şu an çok daha iyi hissediyorum kendimi ya. P90'la tarıyorum be. Tamamdır. Oo, bir kill'le girebilmişim sıralamaya beyler. Pro'yum. Geçen gene pro'yum, sıralamaya girmişim ya. Daha ötesi mi var bunun? Sıralamadayım beyler, sıralama. Ötesi var mı bunun ya? Vaa, bakın pro pro hareketler yapıyorum. Ha, gel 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 gel, paramparçık olacaksın. Ha, ben proyum proyum proyum. Ayıp olmuyor mu kardeş? Ayıp oluyor ama ayıp ama ya. Bak P90'la buradan seni öldürürüm. Abi dedim ve öldürdüm. Dedim ve öldürdüm. O 2 kill aldım la. Onu da ben öldürdüm. Ah, onu öldürdüm mü? Asist yaptım galiba. Altın bıçak seviyesindeymiş bir pezevenk arkadaş. Şu gördüm. Gördüm onu. Gördüm. Gördüm. Vurdum biraz. Reload, reload. Abi öbür takım nerede? Hepsi şuradan bize komba yapmaya geliyorlar. Korkuyorum ya. Of, paramparçık etti. Paramparçık etti. Vallahi paramparçık etti. Şurada biri var. Şurada hatta oha 4 kişi aynı anda baskın yaptılar beyler. Acil yardım, acil. Baskın yaptılar. Şurada biri var. Ah be.
Hadi paramparça edeceğiz onları. Hadi paramparça edeceğiz. Ah be. Bir maç daha atacağız. Korkmayın, bu video burada bitmedi. Bir maç daha geliyor. Şu an daha sinirliyim. Adamlara efsane bir paramparça ediş yaşatacağım. Hepsi ölecek. Hepsi. Hepsini paramparça edeceğim beyler. İzleyin ve öğrenin. Hadi ısınma bitmeden bir kişi öldüreyim. Ah be, şurada adam var. Bakın elim yok. Elim yok. Elim yok. Elim yok. Illuminati beyler. Elim yok. Elim yok. Bakın. Elimi yok edebiliyorum. Vay çok iyi ya. Çok hızlı yapmadım mı? Ah ne kadar güzel pet. Lan nereden vurdu adam? Lan hangi ara geldin? Hangi ara rushladın ya? Hangi ara rushladın buraya? Beyler kasa açılımı yapacaktım da Steam Guard'dan dolayı 15 gün beklemeniz gerekiyor dedi. Öyle öyle üzdü ki beni ya. Karta para bile yatırmıştım. Heh, tecavüz tecavüz tecavüz. Gel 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 gel. Triple kill. Triple. It's triple. It's triple. It's dörtlük quadra attım beyler. Quadra attım. Vallahi quadra attım. Wow. Arkacılıkta sınır tanımıyorum. Arkacılıkta sınır tanımıyorum. Abi onu da öldürdüm. Proyum. Bu maç birinciyim beyler. Bu maç birinciyim. Proyum proyum. Takım birincisiyim. Ölmüş o, ölmüş ölmüş ölmüş. Herkes beni kırmızı olarak görüyor şu an. Paramparçık olacağım. Ne yapmam lazım hocam? Öl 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 öl. Ah. Wow. Çok iyi gidiyorum ya. Çok iyiyim. Çok iyi çok iyi çok iyi. Adamların base'i bizim artık. Abi FAMAS amına koyayım seni FAMAS. Senin gibi senin silah, bu silah yapanın var ya. Ta altı sülalesinin amına M4A1 ile kafa atsınlar. Gel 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 gel. İşte bu, işte bu. AK'm beyler. AK AK AK. Keleş ki ah be öldüm ya. Cidden çok iyi gidiyorum beyler ya. Çok proyum. Proyum, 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 proyum. Benden prosu yok benden. O bizden. Oha. Adamlar prolaştı. Tamam tamam. Bu maç benim, bu maç benim. Birinci benim. Ah gördüm de biraz reflekslerde sıkıntı oldu. Abi triple kill aldım ya. Ben aldım ben. Abi. Terbiyesizlik yapma lütfen. Terbiyesizlik. Lan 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 sıksana amına kodum, orada ne bekliyorsun ya? Şurada biri var, şurada biri var. Uf uf. Uf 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 ne yapıyorum? Uf ne yapıyorum? Ben de bilmiyorum. Uf proyum, pro pro pro. Neredeler? Göremiyorum ki adamları ya. Tamamdır. Üçüncüyüm ah be, dördüncü oldum ya. Yakışır mı bu abinize? Yakışır mı bu bana ya?
Hadi be öl. Ölsene ya, öl öl. Gel amına. Oo, 3 kişi. Bıçakladı am beni ya. Öldürdü, bıçakladı. Oh, save off. Öldü öldü öldü. Reload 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 reload. Oh. Gel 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 gel. Arkacılık. İşte bu. Birinciyim birinciyim birinciyim. Tamam tamam gel, orada biri var, orada biri var. Gördüm seni. Niye gelmiyorsun? Nereye gitti o ya? Arkacılık zamanı, arkacılık zamanı. Abi ölmüş ya. Ben profesyonel bir arkacıyım ya. Bana yakışıyor mu bu? Hadi çık be. Öl, öl, öl. Öldü, tamamdır. Öl, öl, öl. İşte bu. İşte bu. Oo, oo, no scope. Abi, abi hadi bir. Oha, iki tane no scope attım. İki tane no scope attım. Wow, wow, wow. Oha, oha. İki tane no scope attım. İki tane, iki tane. Abi delireceğim. İki tane no scope attım arda arda ya. Abi iki tane. Woo! Reloadlama. Abi delireceğim. İki tane no scope attım. Kazanmam lazım. Herkes mi unranked? Ah be. Abi Negev. Negev benimsin. Sen benim ana silahımsın be. Negev hadi Negev hadi hadi. Hadi Negev. Oha, biri 14. Şurada biri var. Gel gel gel. Nerede? Ah be. Abi iki no scope attım ya. Öl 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 öl. Lan öl. Heh, öldü. Tamamdır. İki no scope attım beyler. İnanıyor musunuz bana ya? Ben o abi duvar arkası. Deagle. Ah be. İki tane no scope ne beyler ya? Öl öl. Ah be. Aska öldürmüş müyüm? Öldürmemişim. Çok iyi gidiyorum ama. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Gel gel gel. Şurada biri var. Gel yavrum. Yavrum kaldır kollarını. Etrafın yarraklarla sarıl. Ah be. Beyler çok iyi gidiyorum. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bana göre mükemmel şu an. Bana göre mükemmel. Bana göre mükemmel abi. Hatta herkese göre mükemmelim. Ben tam bir mükemmelim. Acayip egom var şu an. Şu an götüm öyle bir kalktı ki anlatamam. 2 no scope attım ve 4 quadra kill aldım ya. Oha. Abi çık öldür şunu.
Gel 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 gel. Ah be, öbürünü öldüremedik. Kapışıyorum öbür adamla. Öbür adamla kapışıyorum. Öl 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 öl. Ah be, Deagle varmış ya. 5 vurdum ölmedi ya. 5 defa vurdum ölmedi abi ya. Vurma ya. Hadi bana bir şeyler oluyor. Azdım beyler, azdım. Azdım, bu maç bizde. Ah abi sniper. Ben bir no scope iki tane no scope arda arda attım ya. Ben artık gam yemem. Ben artık gam yemem. Ben artık gam yemem. Kazanmasam da gene gam yemem ben. İki tane no scope attım ama kazanırsam çok mübarek geçebilir. Çok mübarek. Abi hiç vuramadım mı nasıl? Abi öbür adam 16 ya. Öf, abi Glock'la yani adamı öldürmek pek imkanlı bir şey değil. Anca hadi hadi. Öl öl öl. Öldüm, öldürdüm, atlamıştım. Atladım mı, atladım mı? Ne olur atlayayım. Atlamadım. İçeride biri var ve canı az. İçeride biri abi. Öf, hadi hadi beyler. Hadi ya, bunu geçtikten sonrası kolay. Ah be, headshot atsaydım. Öbüründe de Glock vardı galiba. Şurada, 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 aşağıda. Gel in aşağı. Oo, biri altın bıçakta, altın bıçak sıkıntı. Hele bana karşı altın bıçak çok sıkıntı. Şu an şeydeyim, tekteyim, tamam tamam. Sıkıntı değil, tek. Hadi. Bunu da aldım, bunu da aldım. Reload, reload, reload. Çok iyi. Altın bıçağı az kaldı. Altın bıçağı bir kill kaldı beyler. Altın bıçağı bir kill. Altın bıçağı bir kill. Altın bıçağı bir kill. Maç bitmesin, maç bitmesin. Altın bıçağı bir kill. Altın bıçağı bir kill. Altın bıçağı. Abi şurada adamlar var. Öl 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 öl. Yıtır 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 yıtır. Öl amına kodum, öl. Oh son anda. Kaç. Aa, bıçak var, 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 bıçak var. O altın bıçaktayım. Altın bıçak. Bıçakla. Bıçakla. Bıçak. Ah be. Abi kazanıyorduk az kalsın ya. 2 no scope ve 4 kill aldım ve altın bıçağa geçebildim. Oh! Çok mutluyum. Oh, çok deli bir maç oldu beyler. Daha çok CSGO istiyorsanız like atmayı unutmayın. Efsanevi bir video oldu. Sen kalın, hoşça kalın.